Başvurduk, dilekçe verdik, uğraştık, kavraştık. Her yıl dilekçe verdik. Olmadı. 12 yıl oldu biz abonemiz olalı. Ta bu yıl geldi su. Benim anam 80 yaşına kadar hiç evinin yanında akarsu görmedi.
Yaşım 18'de geldim ben bura. Öyle susuzluk çektik, öyle şeylik, Kumluca'ya indik, darlığı, bolluğu gördük ama ah gençliğim doladı bu su. Biz Kumlucalara niye gidip de rezil olacaktık? Hani o zaman olsa bize rezil olmazdık. Çok rezil olduk. Gece çırağla. Misafirimiz gelir, suyumuz yetmez. Fenerimiz yok, lambamız yok. Çırağla çok gittik de oradan su getirdik. Sana yalan gelir. Ama bana esas.
Hiç su görmeyen evlerimiz vardı. Mesela biz hep dışarıdan getirdik. 5-6 kilometre yerlerden taşıdık suyumuzu. Çok zorluklar çektik. Biz çocukluğumuzda hep derelerde yıkandık.
Çamaşırı merkeble sarardık. Orada yudurmazlarsa aşağıda çay vardır, köprü. Orada yurduk, sıkardık. Kurusun azıcık diye sererdik onları çallara. Gene toplar, sarar eşeğe bora getirirdik.
Taşıma suyuyla değirmen dönmez. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Kumluca'nın Gölcük Mahallesi'ndeyiz. Burada tam 80 yıldır hiçbir hanede su yoktu. Ancak biz Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşlarımızı sağlıklı temiz suya kavuşturduk.
Şimdi yaşım 80, gördük, Allah razı olsun. Mutlu oldum, ağladım, Allah razı olsun dedim belediye başkanından, Muhittin Başkan'dan dedim ben.
60 yaşıma geldim. Anca bu yıl aldık suyu işte. Suyumuza kavuştuk. İçimden ağlamak geliyor. Yani çok duygulandık. Hani ilk defa yaşadık bolluk, su çeşmeden aktığını görünce hepimizin gözü dolu dolu oldu.
Allah'ım dedim, bugünleri görseydik. Adamım da olsa da bak herif, evimizin üzerine su geldi. Muhittin Böcek olmasa gene susuz kalacaktık biz. Allah razı olsun. O akıttı bizim suyumuzu. Susuz evler kalmayacak dedi. Getirdi evimize suyu. Herkes etmez bu şeyi, iyiliği.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.